Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün size ee, bu oyunu çekiyorum. İşte adını şimdi oyundan çıkıp şimdi bakamam. Ee, şöyle bir silahımız var. Hatta öbür silahlarımı da göstereyim. Şöyle armorya, armora giriyoruz. Bak arkadaşlar, bu var, bu var, bu var. Ben bunu aldım. Bu taramalı. Bu var, bu var, bu var bende. Bu çok mermi kaybediyor. O yüzden ben bunu aldım. Çok mermi kaybetme sorunu olmuyor ama paramı şimdilik param böyle biriktirmek lazım. İşte almıyorum bunlardan hiçbirini. Testere var ya. Böyle bir şey mi olur? Testere. <laughs> Kafaya bak, kafayı tutuyoruz. Yeah. Aa bak, bu Star Wars şeyi. Böyle bu var. Arkadaşlar ben bunu al bunu alacağım. Bu daha iyi. Ondan sonra sniper'ımız var sadece. Paramı yine harcamak istemiyorum. Buna da buna da. Bu. Ay, bu zaten olmuş. Zaten bitmiş. O yüzden e, bu başkalarına hiç almayacağım yani. Param olunca alacağım. Mesela şunu alacağım. Şunu alacağım. iki yüz on liraya olan bir şeyimiz var. Onu alacağım. Ee, işte bunlar var sadece. Şimdi başlayalım. De diyeceğim de yer bulacağız. Ee, ben en çok hangi yeri seviyorum? Survivor'ı. Çünkü adamlarla kapışamıyoruz yani. Adamlarla kapışamıyoruz. O yüzden ben Survivor'ı seçiyorum. Cancel dersen çıkıyor. Yani e, buradan çıkıyor. Yani bu ekran gidiyor. Evet tamam. Arkadaşlar istediğiniz gibi işte böyle buraya girerseniz Freddy'lere geliyorsunuz. Oy anam. Uf, tota. Go back de diyelim. Evet arkadaşlar, başladık. Evet, şöyle jetpack'imiz de vardı. Onu söylemeyi unuttum. Bir de yavrum vardı. Nerede lan bunlar? Sesleri geliyor ama. Ha, burada. Hepsini yaktım ya bildin. Adam ne attı oraya ya? Kardeşim atma. Biz yanacağız. Biz biz yanacağız. Onların onlar akıllı. Dur şu mermiyi alayım. Şöyle ateş edeyim Chica'ya. Chica gel buraya. Yani tavuk. Aa, benim kobra yılanı öldürdü onu.
Arkadaşlar şu anda e, yukarı bakarsanız saniyemiz var. Bir de dördüncüyüz. Evet şöyle. Kaç tane öldürürsek o kadar, o kadar da birinci oluyoruz. Ben şöyle gitmek istiyorum. Uuu, adam biz, bizimkilerden öldürecekler. Uuu, kardeş saldır. Bunlar bizi öldürecek ha. Öyle bir ihtimali var yani, onu söylemiş olam. Arkadaşlar şöyle gidelim. Burada Bonnie var. Bonnie. Hiç uyanmıyor Bonnie. Onun yerine değişik bir Bonnie geliyor. Ee, Freddy de bu. Freddy bu. Ee, en büyük seviyede geliyor. Şu anda üçüncüyüz. Şunu bir öldüreyim. Hı. Şöyle taramalıyı aldım. Bu, bu bayağı bir tarıyor. Evet. Hadi. Hadi be. Yalnız robotun üstünden geçtim. Şöyle mermimizi de aldık. Öyle kameralara ben bakayım yine. De arkadaşlar şurada kıyamet kopuyor. Orada kıyamet kopar aslında ama ben mi öyle görüyorum yoksa? Ben de arkadan saldırıyorum. İşbirliği yapıyoruz. Aa, bu süsmüş. İşte oldukları... Aha bulun boy. Aa, gelme lan üstüme. Hayvan. Üstüme geliyor onlar, bize çok fena vuruyor. Uuu, tuvaletten mermi çıktı. Güzel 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 abi, temiz temiz temiz. Şimdi değil. Uuu, biz üçüncüyüz ya. Üçüncüyken kupa vermiyor hiç. Biraz kupa veriyor. Ana. Ha, Freddy gelmeye başladı arkadaşlar. İşte şurada. Bu Freddy. Böyle olduğuna bakmayın, asıl bu Freddy. Üçüncüyüz ya. Çok az kupa verecek şimdi. Şunu öldüreyim. Aa, birazcık mermi sıktı. Bakın işte hiç kupa vermedi. İki kupa yetmiyor ki bize ya. Bir yirmi beş falan gelse iyiydi. on yıldız geldi, iyi oldu. Seviyemiz artacak. Bu sefer ee, nerede olsak yine burada yapayım. Burası güzel. Evet arkadaşlar, doğduk. Bakayım kaç dakika olmuş bu arada. on bir dakika olmuş.
Arkadaşlar hemen şöyle giyme. Öldürüyorum şu an şunu. Bizim yılanın çok iyi şeye gitmiş ya. Ben şurada biraz dinleneyim, onlar öldürsün. Ama dur şu mermiyi alayım. Çakallık yapacağım. Hı. Şöyle mer Aa, bal şeker. Bal kaymak. Ee, şurada da buldum. Oh, bal kaymak, bal kaymak. Bütün mermileri ben aldım kardeş. Arkadaşlar şöyle buralardan gitmek istiyorum. Şöyle çıkalım. Uy, burada kıyamet yokmuş. Aa, bayağı bir doğan da olabilir yani burada. Dikkatli ölelim. Şunu alayım. Uuu, aslana bak aslanım. Aslan aslan. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, Foxy de burada doğuyor. Bazen başka yerlerde de doğabiliyor. Bu da burada doğuyor. Uuu, şunu kaptırmadan hemen alayım. Anam anam anam. Gelme lan üstüme hayvan. Hı, öl. Öl geber. Gözüm görmesin seni. Gözüm görmesin seni. Ah, şunu da aldık. Tamam. Ah, dur. Ah, şuna bak ya. Tu- tuvalete sıkışmış. Aa! Oha! Oha abi. Abi oha. Oha. Abi oha. Oha abi. Oha oha oha. Siz nereden çıktınız be? Hayvanlar. Oğlum nereden geldiniz? Hop hop hop. Bismillah. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Ordu mu kurdunuz? Ne yaptınız? Gelmeyin. Bak gelmeyin. Bak gelmeyin dedim. Oo! Nereden geliyorsunuz lan? Kim doğurdu sizi? Arkadaş da yok ki. Neredesiniz oğlum? Yardıma gelsenize pezevenkler.
Ay. Neredesiniz lan? Oo, bizim kardeşler gitmiş. Gitmişler vallahi dinlenmeye ya. Bunlar ne ya? Doğmuş. Bu Aa! Peravunum doğurdu. Ne geliyorsun lan? Üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Üstüme üstüme geliyorlar lan. Ay, uçayım biraz bari. Oh, altmış kupa kazandım. Hep, hep tek başıma, tek başıma. Arkadaşlar tek başıma. Tek başıma kazandım bakın. Tek başıma kazandım. Bir de bizim bizim Anadolu'lular yok bakıyorum.
Evet, teraziler güzel kız.
Aa, onlar keyifli vallahi çıkmışlar onlar.
Dolayı güzel bir dönemdeler ama kalıcı işler.
Kim kiminle kapışıyor la?
Evleriyle ilgili yeni bir eşya almak, yeni bir şey almak, kendini süslemek, kalıcı evlerini yeniden yaptırmak ya da ev değiştirmek, eşya almak. Bu ara öyle misin? <laughs> Bunlarla uğraşıyorlar. İlişkiler konusunda hareketliler, e, durdukları yerde duramıyorlar.
Peravunun doğurdu.
Çok aceleciler.
Kim ölüyor, kim kalıyor la?
Kullanıyorlar. E, birçok insanlar
Birisi mi geldi Allah aşkına? Birisi gelsin ya. Heh. Allah şükür geldi birisi ya. Ha, birisi daha gelmiş. Oh be. Aa. Allah şükür birisi daha geldi. Birileri geldi ya. Oo. Oo. İyi ki geldiniz la. Ölüyordum ben. Bunlar yüzünden ölüyordum la.
İlgili konular, işleriyle ilgili konular çok önemli. Özellikle Şubat ayındaki tutulmalara hızlı bir şekilde hazırlanıyorlar. yirmi altı Şubat'ta çünkü çok
Aa. Birileri geldi.
çok çağrılacakları eğlence yerleri, sosyal etkinlikler, eş dost toplantıları, oralarda bulunacaklar. Çok çok beğeniliyorlar akrepler bu ara. Fakat biraz da sinirli. Bir şey söyledikleri zaman anında o sonuçluyorlar. Biraz sert açı almışlar. Ama yine de var mı arkadaşlar akrep? Öyle misin? Sinirli misin? Değil. <laughs> Sinirlisin.
İkinci olalım daha iyi.
Sinir. Geldik sevgili yaylara. Yaylar benim gibi yay olanlar. Özgürlüklerini çok seven bir yay olarak. E, bu hafta oldukça Özgür davranacağız. Çok gezeceğiz. Yeni insanlar tanıyacağız. Tanıdığımız insanlarla çok güzel diyaloglarımız olacak. Seyahatlerimiz olacak. Çok çok gezeceğiz sevgili yaylar. Ama buna dikkat edelim.
Neredesiniz?
Düşünceli insanların
Ateş atarak öldürdü beni. Bunlar burada savaşıyormuş la.
kıskanılır çoğu zaman. Ondan sonra bu hafta e, dostlarınız, düşmanlarınız daha iyi tanıyacaklar.
Kill Style'a.
Evet, oğlaklar devam edelim.
Hmm. Bıçaklayacağım artık, yeter.
Devam ediyorlar. Kova burcu da ama harcamaya da devam ediyorlar. Oğlaklara para geliyor ve gidiyor.
Kill Style'a kaçın.
Özellikle e, sosyal ilişkiler için para harcayacaklar.
Gelin lan buraya. Gelin. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Posterinizi ezeceğim lan.
Onların yıldızını parlatıyor.
Gel buraya kardeşim. Sen bana ateş, ben sana ateş.
İstanbul numarasını istedim de.
Hmm. Sen bana ateş, ben sana ateş. Oo, Chica kardeşimiz gelmiş. Öldürün beyler. Ay ya. Git, git. Hadi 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 hadi. Ya. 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 Uçarak bitirdim. Bakın uçarak bitirdim. <laughs> Uçarak bitirdim.
Çok güçlü insanlarla çok güçlü ilişkiler yani
Uçarak bitirdim. İşte bu. İşte bu. Bunu gerektirir. <laughs> Uçarak bitirdim yani. Yani. Hmm, ay benim. <laughs> O nasıl bir o nasıl bir teklif? Yani. Aa, sırtım. Uş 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 uş. Bakayım kaç dakika.